Aslan'a yeni Sacha Boey. Galatasaray Rennes takımının genç sağ beki Guéla Doué'yi transfer etme konusunda önemli bir aşamaya geldi. Fransız basınında yer alan haberlere göre 21 yaşındaki oyuncuyla sarı kırmızılı takım arasında anlaşma sağlanmak üzere. Henüz resmi bir açıklama yapılmamış olsa da transferin gerçekleşme ihtimalinin oldukça yüksek olduğu belirtiliyor. Geçtiğimiz sezon Rennes formasıyla 35 maçta oynayan Doué bu maçlarda 4 asist yaparak dikkat çekti. Hem defansif hem de ofansif yetenekleriyle ön plana çıkan genç sağ bek Galatasaray'ın teknik ekibi tarafından uzun süredir izleniyordu. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise 7 milyon euro olarak belirtiliyor. Rennes taraftarları genç yeteneklerinin Galatasaray'a transfer olacağı yönündeki haberleri yakından takip ediyor. Transferin kısa süre içinde resmiyet kazanması ve Galatasaray'ın savunma hattını güçlendirmesi bekleniyor. Doué'nin sarı kırmızılı forma altında göstereceği performans merakla bekleniyor. Fiorentina'dan Zaniolo için bomba teklif. Galatasaray'dan ayrılması kesinleşen Nicolo Zaniolo için en güçlü aday olan Fiorentina'nın teklifi belli oldu. Anlaşmada Sofyan Amrabat'ın da yer alabileceği konuşuluyor. Geçen yaz Aston Villa'ya kiralanan ve satın alma opsiyonu kullanılmayan yıldız oyuncu Galatasaray'a dönmesine rağmen takımda kalması beklenmiyor. İtalyan futbolcunun yüksek bir bonservis bedeliyle takımdan ayrılacağı tahmin ediliyor. Zaniolo kariyerine İtalya'da devam etmeye hazırlanıyor. Uzun süredir Atalanta ve Fiorentina'nın ilgi odağında olan yıldız oyuncu için Fiorentina seçeneği ön plana çıkıyor. İtalyan basınına göre Milan'dan De Ketelaere'yi transfer eden Atalanta, Zaniolo yarışında geri planda kaldı. Tutto Mercato'ya göre Fiorentina Zaniolo için Galatasaray'a 13-14 milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonu içeren bir kiralama teklifi sundu ve 2,5 milyon euro kiralama bedeli ödemeyi planlıyor. Galatasaray ise bu transfer için en az 20 milyon euro talep ediyor. Aynı kaynağa göre Fiorentina, Galatasaray'ın yüksek bonservis beklentisini karşılamak için anlaşmaya Sofyan Amrabat'ı dahil edecek. Faslı oyuncunun da yer alacağı bir anlaşmayla Fiorentina'nın Zaniolo'yu kadrosuna katması mümkün görünüyor. Galatasaray'dan tarihi transfer. Okan Buruk'un talepleri doğrultusunda transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Sarı kırmızılı takım kulüp tarihine geçecek bir transferin peşinde. İşte ayrıntılar. Geçtiğimiz sezon hem Süper Lig hem de Süper Kupayı kazanarak taraftarına çifte kupa sevinci yaşatan Galatasaray'da hareketli günler yaşanıyor. İspanyol basını sarı kırmızılıların Real Betis forması giyen Johnny Cardoso'yu radarına aldığını iddia etti. Diario de Sevilla'da yer alan habere göre Galatasaray, İtalyan kökenli ABD'li futbolcu için 18 milyon euro teklif etti. Real Betis'in ise 22 yaşındaki orta saha oyuncusu için 25-30 milyon euro arasında bir teklif istediği belirtildi.
Haberde Galatasaray'ın yanı sıra Paris Saint-Germain, Barcelona, Juventus, Atletico Madrid ve Borussia Dortmund gibi büyük kulüplerin de Cardoso ile ilgilendiği ifade edildi. Galatasaray'ın 18 milyon euro önerdiği Johnny Cardoso sarı kırmızılı takıma transfer olması durumunda kulüp tarihinin en yüksek bonservis bedeli ödenen oyuncusu olacak. Marcao Cimbom'a dönüyor. Galatasaray eski oyuncusu Marcao'yu yeniden kadrosuna katmak için harekete geçti. Sevilla'da forma giyen Brezilyalı stoperin sarı kırmızılı ekiple transfer görüşmelerinde sona yaklaştığı iddia ediliyor. Kulüpten resmi bir açıklama olmazken transferin gerçekleşme ihtimalinin oldukça yüksek olduğu konuşuluyor. 28 yaşındaki Marcao daha önce Galatasaray'da başarılı bir performans sergilemiş ve kulübe önemli bir bonservis kazandırmıştı. Geçtiğimiz sezon Sevilla formasıyla 10 maça çıkan ve bir gol atan deneyimli savunma oyuncusunun güncel piyasa değeri ise yaklaşık 4 milyon euro olarak belirtiliyor. Sevilla'daki performansı beklentilerin altında kalsa da Marcao'nun Galatasaray'a dönüşü taraftarlar arasında heyecanla bekleniyor. Savunma hattını güçlendirmek isteyen Galatasaray'ın bu transferi kısa sürede tamamlaması bekleniyor. Transferle ilgili gelişmeler yakından takip ediliyor ve resmi açıklama için gözler her iki kulübe de çevrilmiş durumda. Wan-Bissaka Galatasaray yolunda. Manchester United'ın yıldız sağ beki Aaron Wan-Bissaka'nın Galatasaray ile transfer görüşmelerinde olduğu iddiaları spor gündemine büyük yankı uyandırdı. Sarı Kırmızılılar İngiliz savunma oyuncusunu kadrosuna katmak için yoğun çaba harcıyor. Manchester United'daki performansıyla adından söz ettiren Wan-Bissaka, defansif istikrarıyla takımının vazgeçilmez isimlerinden biri haline geldi. Bu sezon Premier Lig'deki etkileyici performansı onu birçok kulübün radarına soktu. Defansif yetenekleri ve hızlı geri dönüşleriyle tanınan 26 yaşındaki oyuncunun piyasa değeri yaklaşık 25 milyon euro olarak gösteriliyor. Sağ bek mevkiinde oynayan Wan-Bissaka'nın Galatasaray'ın savunma hattına büyük katkı sağlayacağına inanılıyor. Henüz resmi bir açıklama yapılmasa da transferin yüksek ihtimalle gerçekleşeceği konuşuluyor. Sarı kırmızılı taraftarlar bu transferin netleşmesini sabırsızlıkla beklerken Manchester United cephesinde ise bu ayrılığın nasıl bir etki yaratacağı merak konusu. Wan-Bissaka'nın Türkiye macerası her an resmileşebilir. Galatasaray Aymen Moufik'le anlaşmak üzere. Cimbom transfer döneminin en hareketli kulüplerinden biri olmaya devam ediyor. Sarı Kırmızılıların geçtiğimiz sezon Saint-Étienne forması giyen Aymen Moufik'le anlaşmak üzere olduğu iddia ediliyor. Transfer dedikodularına göre genç oyuncunun Türkiye'ye gelmesi an meselesi. 23 yaşındaki yıldız futbolcu Saint-Étienne'in altyapısından yetişti ve geçtiğimiz sezon takımında önemli bir rol üstlendi. Orta sahada görev yapan genç yetenekli oyuncu güçlü fiziği ve oyun görüşüyle dikkat çekiyor. Performansıyla birçok kulübün radarına giren futbolcunun güncel piyasa değeri yaklaşık 2 milyon euro olarak gösteriliyor.
Galatasaray'ın Müşfik transferinde sona yaklaştığı ve genç oyuncunun kısa süre içinde İstanbul'a geleceği konuşuluyor. Kulüpten resmi bir açıklama gelmemiş olsa da transferin büyük ölçüde tamamlandığı belirtiliyor. Taraftarlar bu transferin resmiyet kazanmasını sabırsızlıkla bekliyor. Galatasaray'ın Müşfik ile orta saha rotasyonunu güçlendirmesi ve gelecek vadeden oyuncuyu kadrosuna katması sarı kırmızılı camiada büyük heyecan yarattı. Transferin önümüzdeki günlerde resmiyet kazanması bekleniyor. Cajuste İstanbul'a geliyor. Galatasaray, Napoli'nin 24 yaşındaki İsveçli orta saha oyuncusu Jens Cajuste'yi kadrosuna katmak üzere. Spor kulislerinde dolaşan iddialara göre taraflar transfer konusunda büyük ölçüde anlaşma sağladı. Resmi açıklamalar henüz yapılmamış olsa da transferin kısa süre içinde sonuçlanması bekleniyor. Merkez orta saha pozisyonunda görev alan Jens Cajuste geçtiğimiz sezon Napoli formasıyla 35 maça çıktı ve 2 asist yaptı. Teknik kapasitesi ve oyun zekasıyla dikkat çeken oyuncunun güncel piyasa değeri 10 milyon euro olarak biliniyor. Galatasaray'ın orta sahasını güçlendirme hedefi doğrultusunda bu transferi bitirmek için yoğun çaba harcadığı belirtiliyor. Taraftarlar Cajuste'nin sarı kırmızılı formayı giyeceği günü heyecanla beklerken transferinin resmiyet kazanması durumunda takımın orta saha rotasyonunda önemli bir güç kazanacağı düşünülüyor. Cajuste'nin performansı ve potansiyeli Galatasaray'ın gelecek sezonki hedeflerine ulaşmasında önemli bir rol oynayacak. Transfer süreciyle ilgili gelişmeler spor kamuoyu tarafından yakından takip edilmeye devam ediyor. Fiorentina Zaniolo teklifini yaptı. Galatasaray'dan ayrılması kesinleşen Nicolo Zaniolo için en güçlü aday Fiorentina'nın teklifi netleşti. Anlaşmada Sofyan Amrabat'ın da yer alabileceği gündemde yer alıyor. Geçen yaz Aston Villa'ya kiralanan ancak satın alma opsiyonu kullanılmayan yıldız oyuncu Galatasaray'a dönse de sarı kırmızılılarda kalması beklenmiyor. İtalyan yıldızın yüksek bonservis bedeliyle takımdan ayrılacağı öngörülüyor. Zaniolo kariyerini İtalya'da sürdürmeye hazırlanıyor. Uzun süredir Atalanta ve Fiorentina'nın radarında olan yıldız oyuncu için Fiorentina seçeneği öne çıkıyor. İtalyan basınına göre Milan'dan De Ketelaere'yi transfer eden Atalanta Zaniolo yarışında geri planda kaldı.